Bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Onları sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile bizlere yardım eyle. Ey yüce Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz ve sahipsiz, kimsesiz ve çaresiz bırakma ya Rabbi. Gerek Gazze'de, Filistin'de, gerekse vatanımızın içinde ve sınır ötesinde çocuklarımızı namaz kılanlardan, ibadetli olanlardan eyle ya Rabbi. Kur'an ve ibadet sevgisini çıkarma ya Rabbi. Lillahi Teala Fatiha.
Selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Refahta ölüm var!